Herkese merhaba. İklim ve Gelecek programında bu hafta sürdürülebilirliği konuşuyoruz. Çok değerli hocam Profesör Doktor Aykut Arıkan hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan. Hocam iklim, iklim değişimi, iklim krizi gibi aslında dünyayı yakın zamanda sarsan birçok kavramı tartışıyoruz. Bunlardan biri de önemli bir başlık olaraktan sürdürülebilirlik. Bu hafta sizlerle sürdürülebilirliği konuşacağız ama sürdürülebilirlik nedir? Sürdürülebilirliği nasıl tanımlayabiliriz veya alt başlıklarda nasıl genişletebiliriz? Biraz sizden dinlemek isteriz.
İklim özelinde konuşacak olursak iklim değişikliği aslında uzun süredir var olan doğal olgulardan biri. Sadece bizim antropozen olarak adlandırdığımız son 300 yıllık, yani sanayileşme etkisiyle birlikte insanoğlunun gezegene hükmetmesi çerçevesindeki dönüşümlerde artık bu iş doğallıktan çıkıp yapay hale gelmeye başlıyor. Dünyanın gündemine gelmesi aslında ve sürdürülebilirlik kavramının tekrar canlandırılması, ki onun da ayrı sebepleri var, Çernobil faciasıdır. Çünkü ilk kez global ölçekte çevresel bir felaketle dünya karşılaştı ve tabii bu ölçekte bir felaketin artçı şokları diyebileceğimiz etkileri oldu. Uzun süredir Birleşmiş Milletler zaten bu konuda akıl yürütüyordu. Brundtland raporu olarak geçen bir rapor vardır. Çernobil'den hemen bir sene sonra yayınlanır. Burada da sürdürülebilirliğin bir tanımı getirilmiştir. Bugünün ihtiyaçlarını gelecek nesillerin ihtiyaçlarından feragat etmeden karşılamak. Yani ben bunu hep şeye benzetirim. Bu bizim Kızılderili atasözü vardır meşhur. Biz bu dünyayı atalarımızdan miras almadık, torunlarımızdan ödünç aldık lafı. Tam da bu. Ama sürdürülebilirlik kavramı aslında 1700'lere gidiyor. Alman bir orman mühendisi var. Tam Almanca bir kelime, Nachhaltigkeit, yani öyle sustainability, sürdürülebilirlik falan değil. Ama amaçladığı şey şu: ormandan kestiği orman stoğunun yerine ağaç dikilmesi gerekiyor. Yoksa o orman sürdürülebilir olmayacak. Dolayısıyla o tarihte bunun hesaplamalarına girişiyor Carlowitz ve bugüne geliyor bu dönüşümler. Baktığımızda Brundtland raporu aslında küresel ölçekte bir başlangıç oldu ama bunu izleyen işte Gündem 21 gibi, 2030 gündemi gibi çeşitli çerçeve dokümanları, uluslararası planda kabul edilen çerçeve dokümanları oldu. En son bizim de imzacısı olduğumuz Paris İklim Antlaşması bunun sonuçlarından bir tanesi. Şimdi sürdürülebilirlik deyince Herkes tabii ister istemez çevresel sürdürülebilirliğe gidiyor aklı ama sürdürülebilirlik üçlü bilançoda ele alınan bir konudur ve sadece çevre değildir aslında.
Hı hı.
Toplum, çevre ve ekonomidir. Üç sacayağı bunlardır ya da üçlü bilanço dediğimiz konu bunlardır. Sürdürülebilirlik herhangi bir yapının, herhangi bir organizasyonun, bir işletmenin veya bir bu siyasi parti de mesela, dernek de, vakıf da, yani bütün organizasyonların sürdürülebilir olabilmesi için çevresel yönden, toplumsal yönden ve ekonomik yönden sürdürülebilir olmaları gerekiyor. Bunun da bir takım ön şartları var.
Hı hı. Hocam biraz bu ön şartları açsak, özellikle sosyal ve ekonomik boyutları bağlamında. Çünkü aslında sosyal ve ekonomik boyutlarını tamamladığımız zaman birazcık daha çevresel boyutlarını tam anlamıyla altını doldurabiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle hocam. Şimdi sosyal boyutta tabii doğrudan toplumla olan ilişkiler, yani paydaşlarla kurduğunuz ilişkiler.
Hı hı.
Burada sizin paydaşlarınızı doğru tanımlayıp tanımlamadığınızdan, paydaşlarınıza ne şekilde bilgi verdiğinizden, onlara karşı ne derece şeffaf, ne derece katılımcı, ne derece kapsayıcı davrandığınızdan başlayın da işte kadın özelinde konuşacak olursak cam tavan olgusu konusunda mesela şirketiniz ne yapıyor? Bir eşit fırsat var mı?
Hı hı.
Cinsiyet nötr bir dil benimseniyor mu?
Hı hı.
Burada çocuk konusunda baktığınızda mesela çocuk işçi çalıştırılıp çalıştırılmadığı, hatta bugünün modern dünyasında artık şuna da dikkat ediliyor. Sen kendin aslında bir işletme olarak çocuk işçi çalıştırmayabilirsin ama senin tedarikçilerin çocuk işçi çalıştırıp çalıştırmadığı da senin açından sürdürülebilirlik noktasında bağlayıcı oluyor işletme açısından.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bugünün işletmesi artık ben çocuk işçi çalıştırmıyorum
Hı. Demesi yeterli değil.
yeterli değil. Benim tedarikçilerimde de çocuk işçi çalıştırılıp çalıştırılmadığına dikkat ediyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili sosyal uyum çerçevesinde bütün bu saydığımız olgular dahilinde işte yerel topluluklarla olan ilişkiler, yerel toplulukların yaşam tarzlarına getirdiği etkiler, sadece çevresel etkiler değil, toplumsal etkiler.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin orada demografik yapıyı değiştiriyor mu o kurum?
Hı hı.
Oradaki insanların yaşam tarzlarını değiştiriyor mu? Bugün baktığınızda bir işletme bir yere kurulduğu zaman oradaki sosyolojik yapıyı değiştirme etkisi de çarpan etkisi olarak ortaya çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bunları bir kere her şeyden önce varsayması, değerlendirmesi, ondan sonra da tabii bununla ilgili çözüm önerilerine nasıl bir burada konum alıyor, bütün bunları ortaya koyabilmesi gerekiyor modern işletmenin.
Değerlendirmek lazım. Hı hı. Hı hı. Sürdürülebilir ekonomilerde özellikle biz aslında bunları hep başlık olaraktan gazetelerden, medyadan duyuyoruz aslında. Sürdürülebilir ekonomiler, sürdürülebilir kentler, sürdürülebilirlik iletişimi, şirketlerin yönetimi, şirketlerin planlanması bağlamında. Sanırım öncelikle aslında bu piramide birazcık şirketlerin sürdürülebilirliği planlaması bağlamında değerlendiriyoruz. Yanlış anlamadım değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani Çevresel etkiler zaten malum. Yani işte karbon salınımına dikkat etmek, ayak izini azaltmak. Burada hep konuşulan şey ayak izidir ama bir de parmak izi var, el izi var. Yani o da olumlu etkileriniz.
Evet.
Yani sadece olumsuz etkileriniz değil, olumlu etkilerinizin de farkında olmanız gerekiyor. Dolayısıyla şirketlerin aslında bu üçlü bilanço üzerinden buna bir kere bütüncül bakması gerekiyor. Naçizane burada tabii bir takım çerçeveler var. Şirketlerin kendi sürdürülebilirlik girişimlerini ne derece ciddiye aldıkları, nasıl yapılandırdıkları vesaire anlattıkları raporlamalar var. İşte GRI bunların en bilinenidir.
Evet.
Global Reporting Initiative açık standartlar yayınlayan bir kuruluştur.
Standart.
Her sene güncellenir bunlar. Bu standartlar doğrultusunda da bu saydığımız üç başlık altında işte paydaşlarla olan iletişimden, etkileşimden başlamak üzere işte sosyal konularda, çevresel konularda, ekonomik konularda neler yapıyor, neleri düzeltiyor, neleri öngörüyor. Örneğin pandemide mesela şirketler ne tür tedbirler aldı? Bunların hepsi aslında sürdürülebilirliğin konusuydu. Yani insanları sadece evden çalıştırmaları değil, aldıkları hijyen önlemleri, işte tedarikçileriyle olan ilişkileri, işte piyasayı fonlayan, tedarikçilerini fonlayan şirketler oldu bu dönemde. Çünkü likit sıkıntısı ortaya çıkmıştı.
Kesinlikle.
Tedarikçilerim durursa benim de işim durur diyerekten ekosistemini ayakta tuttu bazı işletmeler ve bunların hepsi sürdürülebilirlik noktasında atılmış çok olumlu adımlardı. Bunun da ötesinde tabii ki şirketlerin sosyal ve ekonomik uyumu önemli. Burada demin saydığımız işte cam tavan olgusu, eşit ücret, cinsiyet nötr olma, herkese eşit fırsat verebilme, çocuk işçi çalıştırmama, işte annelerin özellikle çocuklarının gelişimine olumlu somut katkılar sağlayabilme gibi bir çerçeve var. İşin ekonomik boyutuna gelince o daha da bence önemli. Orada da şirketin örneğin rüşvet konusuna nasıl baktığından tutun da işte vergi konusunda nasıl hareket ettiği, işte asgari ücret konusunda hangi politikaları izlediği, ne tür maaş artış politikaları, ne tür promosyon politikaları, yani çalışanlarını yükseltme politikaları izlediği, çalışanlarını nasıl desteklediği daha iyi yerlere gelebilmek için, gene paydaşlarıyla kurduğu ekonomik ilişkiler, buradaki şeffaflığı ve açıklığı, bunların hepsi artık sorgulanmaya başladı. Peki bu neden önemli?
Yani evet.
Asıl can alıcı nokta o. Ve burada yani bu iş, yani sosyal sorumluluk, kurumsal sosyal sorumluluk olarak görülüyor ama o kadar basit değil. Artık özellikle yurt dışındaki kreditörler Kredi verirken bunu sormaya başladılar. Sen ne kadar sürdürülebilir bir işletmesin? Ve sadece ekonomik yönden değil, yani sen örneğin yönetişim noktasında ne yapıyorsun? Tamam, bunlar çok önemli. Ama çevre konusunda da ne yapıyorsun? Sosyal haklar, özgürlükler konusunda da ne yapıyorsun? Toplumla olan ilişkilerin noktasında ne yapıyorsun? Bütün bunları raporlamasını bekliyorlar ve bunun düzenli olarak her sene raporlanmasını istiyorlar. Çünkü artık krediler bu raporlara göre verilir oldu uluslararası düzeyde. Bunun ötesinde Avrupa Birliği örneğin özellikle bazı sektörler, işte en bilindiği tekstil tabii ki bunun ama diğer sektörlerde de bu geliyor. Sürdürülebilirlik raporunu arıyor ve bunu ciddi şekilde inceliyor da. Artık önümüzdeki 5-10 yıllık süreç içinde sürdürülebilirlik raporu olmayan şirketin Avrupa Birliği'ne ihracat yapması imkansız hale gelecek gibi duruyor. Dolayısıyla bir an önce bu konuda kendilerini disipline almalarında fayda var şirketlerin. Neler yapmaları gerekiyor? Özellikle sürdürülebilirlik iletişimi çok önemli bir nokta.
Evet, tam onu soracaktım.
Çünkü iletişimin, sizin de konunuz hocam,
Estağfurullah.
işin bir dış yönü vardır. Yani kurumsal iletişim anlamında, bir de iç iletişim anlamında içeriye doğru kurulan iletişim. Şimdi içeriye doğru kurulan iletişimde bütün iç paydaşlarla buradaki stratejik hedeflerin, stratejilerin paylaşılması gerekiyor. Bu öngörülerin ortaya konması gerekiyor ki aynı stratejik hizalanma üzerinde herkes 360 derece şirketin içinde bu sürdürülebilirlik konusuna aynı şekilde baksın.
Evet.
Bakmadığı zaman ne oluyor? Herkes ayrı telden çalıyor. Bir tarafta bakıyorsunuz ki çevresel açıdan harikalar yaratan bir şirket ama sosyal uyum noktasında ciddi zaafları var. Aman canım o da olmayıversin deniveriyor. İşte öyle değil kazın ayağı ama oradan mesela eksi E yiyebiliyor şirketler. Dolayısıyla içeride 360 derece bunun hedeflerinin ve iletişimin doğru kurulması lazım. Hedeflerin doğru oturtulması lazım. Bir de dışarısı var tabii ki. Çünkü sadece iç paydaşlarınız yok. Sizin bir dizi paydaşınız var ve o paydaşlar içinde işte kamu kurumları, kamu otoritesi, meslek örgütleri, sadece müşterileriniz değil tabii ki. Mesela pandemiyle birlikte sağlık kuruluşları, sigorta kuruluşları paydaş olarak ciddiye alınmaya başladı işletmelerde. Dolayısıyla bütün bu ekosistem içinde sizin sürdürülebilirliğinizi nasıl dışarıya yansıttığınız, bir de sizin tabii tedarikçi ağınız var. Tedarik yönetiminde de siz bu sürdürülebilirlik iletişimini nasıl kuruyorsunuz? Yani tedarikçinize de çocuk işçi çalıştırma ya nasıl söylüyorsunuz? Ne tür etkinlikler yapıyorsunuz? Ne tür burada farkındalık etkinlikleri veya denetim etkinliklerinde bulunuyorsunuz? Bütün bunları aslında sizin anlatabilmeniz gerekiyor. Burada çıkış noktası bir stratejik vizyon tabii ki.
Kesinlikle.
Şirketin ana stratejisiyle işletmenin ana stratejisiyle hizalı bir stratejik vizyon. Bu arada bu sadece şirket değil, yerel yönetimleri de ilgilendiren bir konu.
Dernekleri, vakıfları da özellikle yani küreselleşmiş olanları var artık. Onları da ciddi anlamda ilgilendiren bir konu. Ama gene işletme özelinden gidelim. En fazla tabii ki bir tedarik ağı olduğu için, tedarik yönetimi olduğu için onlar da bu tedarikçilerle bunun iletişimini nasıl kurduğu ve tabii ki nihai bunun sonucu olan raporlaması, bu raporlamayı nasıl duyurduğu. İletişim burada çok önemli bir paydaş, çok önemli bir işin altyapısı ama tek başına ben sürdürülebilirlik iletişimiyle bunu çözerim, o da mantıklı bir çıkar yol değil. Sizin önce mutfakta işinizi bir bitirmeniz lazım, ev ödevinizi yapmanız lazım ki ondan sonra bunun iletişimini kurabilin.
Aslında bu noktada sanırım iklim kriziyle de ya da iklimin geleceğinin ne olacağını tartıştığımız evrede de hep bir kriz iletişimine bizi yavaş yavaş götürüyor gibi. Sürdürülebilirlikte de aynı şekilde değil mi hocam? Yani bir öngörü, bunun için aslında o problem gelmeden bunu bilmek, ona göre hazırlanmak, ona göre kendimizi konumlandırmak gerekli gibi.
Kriz iletişimde benim söylediğim bir şey vardır. Bunun önemli olduğunu da düşünüyorum. Kriz iletişimi kriz patlamadan yapılır. Yani kriz patladıktan sonra kriz iletişimi yapılmaz.
Hı hı.
O zamana kadar, özür diliyorum, kriz yönetimi, kriz iletişimi değil tabii.
Evet.
Kriz yönetimi yapılmaz. Yani kriz yönetiminizi yapmış, planlamış, her şeyinizin yürüyor olması lazım ki kriz planladığı anda, patladığı anda sizin planlamadan iletişiminize geçmeniz lazım.
Hı hı.
Kriz iletişimini nasıl kuracağınızı biliyor olmanız lazım.
Biliyor olmamız lazım.
Aynen öyle. Ve gerekiyorsa da
Sürdürülebilirlikte bu bağlamda sanırım aslında raporlanma aşamasında.
tam olarak bu. Ama bir ileriki aşaması var, acil durum yönetimi.
Hı hı. Evet.
Yani pandemi patladığında mesela bizim şirketlerimiz ne yapacaklarını kendileri de çoğu bilmiyordu.
Hı hı.
Yavaş yavaş öğrendiler. Keşke hani böyle bir sağlık konusunda bir kriz yönetimleri olsaydı da bu noktada daha pandemi patlamadan ortaya bir şeyler konsaydı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii burada kurumların da bireyler gibi aslında dirençli olmaları, resilience kavramı çok önemli.
Evet.
Bunu yıllardır konuşuyorlardı. Şimdi artık kurumsal anlamda şirketlerin ve iş modellerinin dirençli olması gerekiyor. Naçizane burada bütün şirketlere önerim benim acilen iş modellerini gözden geçirmeleri.
Hı hı.
İş modeli inovasyonu önemli bir inovasyon alanıdır. Sadece ürünle inovasyon olmaz.
Hı hı.
Öyle olsaydı bugün dünyanın en büyük donanım üreticilerinden biri olan bir şirket dünyanın en büyük müzik hipermarketini işletmiyor olurdu.
Evet.
Platform iş modeline birçok modern işletme kaymış durumda. Sağlıklı gidişat da bu tabii ki. Ha, o noktada özellikle iş modeli inovasyonunda şirketlere benim naçizane önerim hangi alanlarda yaralanabilir durumdalar, hangi alanlarda eksikler, hangi alanlarda güçsüz hissediyorlar kendilerini.
Hı hı.
Bir kere buna bakmaları basit bir SWOT analiziyle bile yapılabilir bu ama SWOT analizi gün sonunda fotoğrafı çeker.
Hı hı. Kesinlikle.
Burada bunun tamamlayıcısı olan TOWS matrisi, şimdi ayrıntısına girmeye gerek yok ama gibi tekniklerle buradan stratejik hedefler üretmek lazım. Şirketler şunu iyi bilsinler, güçsüz yönleri aslında üzerine çalıştıklarında güçlü yönleri, hızlıca güçlü yönleri hale gelebilecek şeyler. O noktada tabii ki sürdürülebilirlik anlamında da şirketler sürdürülebilirliği doğru tanımlayıp da doğru hedeflere yöneldikleri zaman ve bunu da iletişimini sağlıklı kurdukları zaman zaten 1-0 öne geçmiş oluyorlar.
Hı hı.
Bunun üzerine sadece adım adım bunun kurgusunu yapmak kalıyor.
Çok teşekkür ederim hocam. Bu noktada aslında bir konuyu fark ediyoruz ki sürdürülebilirlik tek başına bir yakın zamanda bir trend topik gibi hayatımızda çok konuştuğumuz ama altında aslında sadece işte çevreyi, iklimi yerleştirdiğimiz bir konuyken aslında çok daha kapsamlı ekonomik, sosyal boyutları olan ve kurumsal yapı bağlamında da üç sac ayağıyla beraber topyekün bir hareketle ancak anlamlı olabilecek bir şey, değil mi?
Tam o bütünleşik yaklaşım olmadan zaten, yani bunu dediğim gibi sadece ben iletişimini kuruyorum deyip makyaj işlerle bu iş çözülmez.
Hı hı. Evet.
Çözülüyor gözükür ama çözülmez, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Bir parça inovasyona benzedi bu da. Yani körlerin fili tarifine döndü. Herkes bildiği gibi anlatıyor bunu ama işin doğrusu yani ben bunun yıllardır eğitimini verdiğim için rahat konuşabiliyorum.
Evet. Evet.
İşin doğrusu bu üçlü bilanço ekseninde stratejik hareket etmek, bunu bütün stratejik hedeflerle hizalamak, yani senin üretimin, senin pazarlaman, senin kurumsal iletişimin, senin insan kaynakların, senin insan kaynakları politikalarının da sürdürülebilir olabilmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Finans politikalarının da sürdürülebilir olması lazım. Pazarlama politikalarının da ve üretim politikalarında. Yani bir tanesinin sürdürülebilir olup diğerlerinin olmadığı veya bir tanesinin olmayıp diğerlerinin olduğu bir yapı çok kendisi sürdürülebilir değil her şeyden evvel.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu noktada peki dünyada sürdürülebilirliğin gittiği, yani planlama bağlamından bahsettik, aslında biraz geçmişinden, tarihinden bahsettik, bugününden bahsettik. Sürdürülebilirlik hem şehirler açısından, yerel yönetimler açısından, ülkelerin yönetimleri açısından, ülke politikaları ve protokoller bağlamında nereye gidiyor hocam?
2030 gündemi denen bir politika dokümanımız var.
Evet.
Burada SKA olarak biliniyor, sürdürülebilir kalkınma amaçları, 17 temel amaç.
Hı hı.
Bunların altında yüzlerce alt amaç sıralanabiliyor tabii ki. Bu SKA'lar önemli ama burada gene mikro ölçekte hatalar yapılıyor. Örneğin bir işletme veya bir yerel yönetim. Ya Bunlar küresel, adı üstünde sürdürülebilirlik küresel amaçları.
Amaçlı.
Yani şimdi bunlar küresel amaçlar, devletleri ilgilendiriyor daha ziyade. Senin yerel yönetim veya işletme olarak burada hani işsizliği azaltma noktasında evet buna hizmet edebilirsin ama bununla ilgili büyük politikalar geliştirme imkanın zaten yok. Yani tutup da oradaki ikonlar çok şirin, çok güzel diye renkli renkli sürdürülebilirliğin 17 ikonu bunu sürdürülebilirlik hedefi haline getirmenin bir anlamı yok. Bunların mikro düzeye yansıtılması lazım. O da kolay bir şey değil, içinden cımbızla çeker gibi bu benim işime yarar, bu benim hedefimdir. Ben bu hedefe şu alt hedefle şeyde bulunabilirim, katkıda bulunabilirim gibi kendi politikalarını buna uyarlayabilmesi gerekiyor. Dediğim gibi burada küresel anlamda nereye gidiyor? Tabii ki SKA'ların gerçekleştirilmesine gidiyor. Burada ciddi anlamda adımlar da atılmış durumda. Yani dediğim gibi bugün başlamadı. Bu ta 87'ye kadar gidiyor. İşte Ajanda 21 vardı. 2021 yılına kadar gündem 21, 2021 yılına kadar çözülmesi gereken bazı hedefler vardı. Yerine getirilmesi gereken hedefler vardı. Bunların bir kısmı yerine getirildi. Ondan sonra revize edildi bunlar. İşte 2030 gündemiyle birlikte 2030'a kadar şimdi hedefler koyduk kendimize. Bunlar aşama aşama, bu durmayacak. 2030, 2050 olacak, 2070 olacak, 3000 olacak.
Evet.
Gidecek böyle, ilerleyecek.
İlerleyecek.
Ama burada küresel perspektifte aslında işler yürüyor. Zaten bugün Avrupa Birliği gibi yapıların sürdürülebilirlik raporu nerede demelerin altında yatan zaten bunlar. Ama yani işte bunun şimdi bilgi altyapısı az olunca ne yazık ki herkes kendi bildiğini anlatıyor. Basit bir rapor yazarım, bununla çözerim. Ben yani öyle enteresan raporlar gördüm ki geçmişte kendi ürün kataloğu gibi raporlar yapan şirketlerimiz oldu. Neden? Çünkü raporlamayı yapanlar bunu bilmiyordu doğru dürüst. Ve tabii ki önemli. Ha bir diğer konu, şimdi stratejik sektörler dediğimiz, hani sizi de ilgilendiren bir konu, sizin kanalı da ilgilendiren bir konu. Tarım gibi, yüksek teknoloji gibi, savunma sanayi gibi stratejik konular var. Şimdi buradaki sürdürülebilirlik aslında daha da önemli. Yani sürdürülebilir tarım politikaları burada sadece tarımı aslında içermiyor. Sizin sanayi politikanızı, atık politikanızı da ilgilendiriyor. Sizin su kullanım politikanızı da ilgilendiriyor. Sulama politikanızı da ilgilendiriyor. Sizin şehirleşme politikalarınızı da ilgilendiriyor. Tarım alanlarına taşmaması gerekiyor şehirlerin vesaire. O zaman baktığınızda gene bütüncül bir perspektifle aslında bütün bu politikaların özellikle bu stratejik sektörler için hizalanması gerekiyor. Yoksa gene bir yerden sonra işte evet çok iyi fabrikalar ve işletmelerimiz olacak ama kötü tarım arazilerimiz olacak. Bu da doğru değil tabii ki.
Bu da sürdürülebilir bir şey olmayacak gündemi ifade etmek gerekirse.
Değil, değil. Kesinlikle, kesinlikle.
Bu bağlamda hem sizin de son sözlerinizi alıp hem de toparlamak anlamında sürdürülebilir üst başlığında aslında biz iklimi, iklim krizini çok beraber duyuyoruz yakın zamanda ama aslında bu çok daha geçmişe giden bir başlık, çok daha derin bir konu.
Evet.
Sosyal, ekonomik boyutlarıyla hayatımızın her alanında makrodan mikroya kadar çeşitli düşünülmesi, her aşamada düşünülmesi gereken bir şey ve aslında bu bir önden krizi görüp ona karşı bir durumda ne yapılabilir, ne yapılması gerekli gibi planlamalarla ilerlenmesi gereken bir şey deyip sürdürülebilirliğin üst bir başlık olduğunu, alt bir başlık olmadığını ifade etmek doğru mudur hocam?
Elbette ki işin altında yatan şey zaten bu risklerin yönetilmesi. Riski yönetebilmek için hangi olası risklerin bir kere olduğunu sizin tespit etmeniz lazım ki tabii ki ona göre yönetimini yapın risklerin.
Biliyor olmamız. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta yeni bir konuda İklim ve Gelecek programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.